E, günün maçı Fenerbahçe iki, Alanyaspor iki. E, Fenerbahçe evinde çok önemli, e, ciddi bir puan kaybetti. E, iki puan kaybetti. Evet Kral, seninle birlikteyiz. Bu, buyur. E, yayına başla. Ben sorularımla geleceğim. E, sendeyiz Kral.
En önemli maçlarından biri Fenerbahçe Alanyaspor maçıydı. Çünkü dün akşam Galatasaray Başakşehir Rams'ı iki sıfır net skorla geçince ister istemez tüm Türkiye'nin futbol severleri bu akşamki maça yöneldi. Beklenti içine girdi. Fenerbahçe kendi düşüncesiyle bu maçı alabileceğinin bilincinde ama bu akşam hiç de öyle olmadı. Çok direnen, e, hakikaten defans anlayışını çok iyi yapan, e, çok iyi mücadele eden bir Alanyaspor gördüm. Bugüne kadar böyle bir Alanyaspor görmedim. İsteyen, koşan, fizik gücü iyi olan, pozisyon zaman zaman yakalayan ama üç pozisyona girdi, ikisini attı Yücel. Enteresan şeyler oldu. Çok şaşırtıcı şeyler oldu ama sonuçta e, e, Kanarya Kadıköy'de takıldı. E, hüsran var, üzüntü var, mutsuzluk var Kadıköy'de. Birçok şey var. E, nasıl olacak? Bu iki puan çok önemli, çok değerli.
Kral.
E, iki puan öne geçmiş oldu.
Evet.
E, Galatasaray uzun aradan, uzun bir aradan sonra liderlik koltuğuna oturdu. Artık e, bırakacağını da düşünmüyorum.
Sırayla gidelim.
Hadi hayırlısı diyelim ama bu köprünün altından çok sular daha geçer.
Evet.